Şimdi bak, insan maddesi itibarıyla baktığın zaman bir hayvan, bir canlı, natık yani konuşan bir canlı, düşünen, konuşan bir canlı. Peki ne iş yapıyor? Maddesi itibariyle bak. Ne için gelmiş? Bir mana yok. Gayesiz. Peki mahiyeti ne? Hayvanatın en acizi, en zayıfı. Doğru mu? Hayvanatın en acizidir. 2 yaşındaki bir insana bak, 2 yaşındaki bir hayvana bak. Değil mi? Hayvan daha güçlü, kuvvetli. İnsan zayıf, narin, çabuk kırılır. En muhtacıdır, en fakiridir. En böyle ihtiyaçlısıdır. Arzuları ebede kadar uzanmış, ihtiyacı kainatın her tarafına dağılmış. Fani, kısa bir ömür sürer. Halbuki bekaya aşık, ebedi yaşamak ister. Hayvanatın öyle bir derdi yok. Bulunduğu anı yaşarlar. Ama insan öyle değil. Akıl var, geçmiş geleceği düşünüyor. Ebed ister, beka ister ama çabucak zevale gidiyor. Her şeyi sever, her şeyle alakadar, kainattaki her şeyle alakadar. Ama her şey fani, ondan yüz çevirip gidiyor. Aynı şeyi. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُ'da olduğu gibi. Arzu ediyorsun, şefkat ediyorsun onlara. Fakat onlar sana arkasını dönüp sana el sallayıp hepsi yokluğa, hiçliğe gidiyor. Bu haletten dolayı daima ızdırap içinde. Hazır zamanındaki lezzetler daima o geçmişin hüzünleriyle ve gelecekten gelen korkularla acılaşıyor. Safi lezzet alamıyor. Hele ki arzularına zaten milyonda birine ulaşamıyor. Şimdi bu insanda ne sanat var? Böyle bir insanda ne kıymet var? En işte efendim insan üstündür. Ne üstün? Aklı var. Aklı var da aklı onu hayvandan aşağıya düşürdü. Aklı olmasaydı dünyada lezzet alırdı. Hayvanın aklı olmadığı için safi lezzet alır. Hayvanın derdi kederi var mı? Yok. O insanlar dışarıdan bakınca kendi gibi düşünerek öyle diyor işte o köpeğe baktım ya ne kadar mahzun bakıyor. Herhalde dertli veya işte o kedinin derdi var veya öyle miyavlayınca falan öyle diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Hayvan sadece bulunduğu anı yaşar.
Ne geçmişin hüzünleri var, geçmiş güzel günlerini düşünüp mahzun olur. Ne geleceğin korkusu var. Tam lezzetini alır. Akıl vardı hani. Akıl, bu akıl seni hayvanın üstüne çıkarmıyor, hayvanın altına düşürüyor. Lezzeti hayat, saadeti hayat cihetinde. Şimdi bir çocuk mu çok zevk alır hayatından, sen mi? Görürsün çocuk daha çok zevk alıyor. Değil mi? Niye? Daha akıl gelişmedi. Akıl geliştikçe dertler, ızdıraplar başlıyor. Değil mi? Akıl ona yüksek maksatlar gösteriyor. Eğer elinde yoksa, yetişmiyorsa perişan oluyor. Efendim muhabbet var kalbinde. Muhabbet seni saadetlendirmiyor. O muhabbet kalpte bir ateştir. Şefkat de öyle. Bak en tatlı nimetler muhabbet ve şefkat. İman olmadı mı, İslam olmadı mı? O muhabbet ettiğin varlıklar, eşya fenaya gidip yok oluyorlar. Kalbini incitiyor. Şefkat ettiğin, üstünde titrediğin şeyler daim o bela musibetlere maruz olması veya maruz olma ihtimali seni daima kalbini rencide ediyor. Hani seni hayvandan yukarı çıkarıyordu? Halbuki insana baktığımızda, aleme baktığımızda da gayet açık bir hikmet burada işlediğini görüyoruz. Bir sanat var, o maddesindeki sanatı görüyoruz. Ama böyle bir şey, böyle bir tenasüpsüzlük, yani münasip olmayan bir hal, böyle bir ölçüsüzlük olamaz. Şey cihetiyle, cihaza cihetiyle hayvanın 100 derece üstündeyken saadeti hayat ve kemali saadet noktasında hayvandan 100 derece aşağıdır. Eğer insan bundan ibaret olsa o zaman abestir, hikmetsizdir. Bir adam bir şeye, bir hizmetkarına, 23. sözde geçen temsil atılan bir hizmetkarına işte şey verdi, 10 altın verdi. Dedi ki git bir kat güzel bir elbise al kendine. Adam gitti 10 altına çok güzel bir elbise aldı. Diğer adama 100 altın verdi. Bak 10 misli fazla verdi. 100 altın verdi. Ama bir pusula yazdı cebine, koydu böyle bir şey, bir not. Ne yapacağını göstermek için. Ama bu ahmak adam o pusulaya hiç okumadı. Gitti baktı ki öbürü şey yapıyor ya. Bir kat elbise almış ya, herhalde bunu da bana onun için verdi dedi. Halbuki en iyi elbise 10 altına alınıyor ya. 100 altına sana verdiyse elbise için vermiş olamaz ki.
Ama ahmak gitti dükkan sahibine 100 altını verdi. Dedi ki şey, bana da bundan ver aynı. Tabi gaddar dükkancı da baktı bu kafasız. Ona tuttu elbisenin çürügünü, o evvelkine verdiğinin 10 derece çürügünü verdi. Çünkü anlamıyor ki. İnsafsız değil mi şey? Tezgahtar değil. Bu adam efendiye gittiğinde de bir tokadı hak eder değil mi? Ya ben sana versem onun için veririm. Yani 10 altın veririm eğer onun için sana verseydim. Şimdi Allahu Teala insana, hayvana 10 altın değerinde bir istidat verdiyse o hayvan saadeti hayatı bak bir kat elbise güzelce aldı. Yalnız eğer dünya hayatı için sen de hayvan gibi yaşamak için sana verilmiş olsaydı 100 altın sana 100 altın değerinde 10 misli cihazatı Allah Teala sana niye versin? Sen hayvan olamazsın. Ama İslam yoksa aynı hayvanın artıksın. Ne fark var? Bu göz ne içindir? Bakıyor ya, hayvan ne yapıyor? Aa, etrafı görüyor. Demek onun içindir. Keyif için. Bu ağız ne için? Yemek için. Hayvana bakıyor, kendine şey buluyor. Ha kendi demek ki diyor benim yolum bu. Ya pusulana bak, pusulana. O pusula nedir? Vicdanında, fıtratında yazdığı, onu da sana gösteren ha İslam. Pusula.